Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Hepinize arkadaşlar, bu sefer mükemmel arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Tycoon bölüm üç çekiyoruz arkadaşlar. Ama bunun ama bu sefer e, Dark Ninja oldum. Yani siyah ninja oldum. E, umarım videoyu beğenirsiniz, umarım seversiniz. Bu sefer yine kese kese yapacağım böyle. Ama bu sefer e, paraları sizinle birlikte harcayacağım. Çünkü yani bence öyle daha eğlenceli olur. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Hmm. Bakın çok şanslıyız bu, burada. Çünkü adam adam direktmen şey yapmış yani. yedi yüz elli daha şuraya gitmedik. Evet. Dark Ninja iyidir diye düşünüyorum. Silahlarını önceden biliyorum yani. İlk oynadığım şey Dark Ninja olmuştu benim. Ninja Tycoon'da ilk oynadığım şey Dark Ninja'ydı. Yani kılıçları o kadar güçlü değil. Ama yine de güzel yani, seviyorum. Kostümüne hele bayılıyorum kostümüne yani. Umarım siz de bayılıyorsunuz. <laughs> Yani umarım siz de bayılıyorsunuz diye. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Çünkü çok güzel bir şey yani. Cidden çok güzel bir şey. Bu adam herhalde donmuş. Neyse kılıcını alalım. Kılıç beleş. Bedava olan her şey güzeldir diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Evet. Şimdi gidip şu mavi, açık mavi olan yerden şey açalım. Bakalım bunların adı, bunun adı neymiş? Büyük ihtimal Weather Ninja'dır. Weather Ninja'dır. Ice Ninja'ymış. Buz Ninja'sıymış. Ama bence yani bizim silahlarımız güzel olur diye düşünüyorum. Bir şuraya bir tırmansak iyi olur. Evet, bu da yeni taktik. Hayda. Kardeşim tek atıyorsun sen. Bu ne ya? Böyle hemen şey yapma, sinirlenme. Bir bırak da biz de biz kendimize gelelim ya. Adam direkt hoppala diye üstümüze atlıyor yani. Bakın ilk silahımız bu arkadaşlar. Böyle bir tane ninja diski var. Oo, Fire Ninja mıydı? Fire Ninja'sı çok iyi olur. Aynen herhalde Fire Ninja. Hayır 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 abi, şaka yaptım. Vallahi şakaydı. Tamam şimdi şaka bitti işte. Bitti ve öldüm. Şaka bitti yani, öldüm.
Ya abi onun silahı çok güzel ya. Bayılıyorum onun silahına. Bizim bir tane de silahımız var. İkinci katı bitireceğim. Yani ikinci kata, bu katı bitireceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu keseceğim. Ve arkadaşlar paraları biriktirip sizinle birlikte harcayacağım. Söylemiştim herhalde bunu. Bence öyle çok daha güzel olur. Hem sizin nasıl harcadığımı da görürsünüz. Bence oynayın arkadaşlar, yani çok güzel bir şey. Yani reklam falan değil, yani oynayın yani. Sevdiğim bir oyun, size tavsiye ederim. Evet. Öldürelim şunu. Tamam. Diğeri zaten işe yaramıyor. Önceki videolarda da gördüğünüz gibi. <clears throat> Önceki videodan da önceki videoyu da görmediyseniz yukarıdaki i butonundan hemen bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu, hemen şunu şöyle. Ya bak. Oyunun en güçlü silahı bizim elimizde. Yani şu an şu Fire Ninja resmen oyunun en güçlü silahı. Bu ilk silah bir de. Spesiyel neydi ya? Spesiyel basınca bir şey olmuyor ama. <clears throat> Buradakini almıştık. Buradakini almadık. Evet. Gel bakayım. Yani şu an kesinlikle hiçbir şeyim yok. Aynen aynen hiçbir şeyim yok aynen. Bunu kullanmayı hiç sevmiyorum ya. Bu diski kullanmayı hiç sevmiyorum. Gel bakayım buraya. Aslan parçası gel. Şu krala kafamı taktım arkadaşlar. Bu diski bir kullanabilsem var ya. Daha istediğim bir şey yok yani. Şurada bir... Ah, takıldı. Kapının önünde bekleyelim diyecektim de. Hı, bu adam öldü, o adam da öldü. Tamam ama adam bir bayağı bir hasar verdi yani. Hep millete sataşacağım. <laughs> Son anda yalnız. Son anda. Adam öl, öl artık. Öl artık yani. Bir zahmet öl yani ya. Oha. Adam intikamını almaya gelmiş. Abicim hepsi büyük bir şakaydı. Gel bakayım gel. Benim kılıcım da güçlü ha yalnız. Öyle kötü falan değil.
Az önce de gördüğünüz gibi tek attık. Hadi bir bin lira. Oha, iki bin lira geldi. Yalnız kral. Pardon, kırıl. Beni don dondurdu ben. Hayır. Hayır hayır, kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel ya. Of. Nerede ki o? Şu silah herhalde. O gri olan herhalde. Neyse, silahlarımızı alalım. Ben niye duvar yapmıyorum ya? O kadar param var. Adam millet gelip alıyor. Tamam, şunu da al. Şunu da al. bin beş yüzmüş. yüz elli diye gördüm ben onu. Gel bakayım aslan parçası. <clears throat> Şaka yaptım, gelme. Dur ben de o silahı alayım, ondan sonra gel. Abicim bir bırak. Bir dakika, onu ben de alayım yalnız. Hadi sen. Canım minnacık kalmış adamın ya. Hmm. Adamın canı bildiğin minnacık. Şurayı da yapalım. Bundan sonra bir de on binlik var. Şundan sonra. Oha. Yalnız direkt oldu. Bu ne? Ben kapı yaptım. Ha. Şuraya bakınca şey sandım. Üste açılan yer sandım. Ee, bundan sonra bir de on binlik var. Ondan sonra da e, videoyu donduracağım. Ve şey yapacağım. Ya ben nedense evime her zaman şöyle giriyorum. Şurada yanda geçebildiğim kapım var. Her zaman böyle giriyorum. Alışkanlık olmuş. Bak katana var yalnız. Siyah katana. Gel gel çıkışa gel gel. Gel arkadaşım işte ya. Korkak olma. Senin kılıcın daha güçlü yani sonuçta. Bunu sen de biliyorsun. Aç kapıyı ya da çık dışarı. Ya kapıyı aç ya da dışarı çık. Ya da kapınla beni öldür. Sen bilirsin. Kaybeden her zaman sen olacaksın. Evet, bir tane daha dropper koyduk. İyi oldu bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şu diskleri kullanmayı öğrenmeye çalışacağım. Çünkü bir kere yani çok az biliyorum. Şu, kullanması çok zor abi ya. Niye böyle bir şey yaptılar ki? Garip bir şey. Hiç sevmiyorum yani bunu. Şu adam merdiven yapmıyor. Geçirmemiz için merdiven yapmıyor bildiğiniz ya. O zaman biz de şöyle gireriz. Ya da adamın parası yok. Ama büyük ihtimal parası yok. Çünkü adam niye yapmasın? Bekle, adama sırf gıcık olsun diye gireceğim. Adamın adamı öldüreceğim. Öl, öl bir kere, bir kere öl abi, bir kere öl ya. Eline almış kılıcı tak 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 öldürüyor milleti. beş bin beş yüz değil mi? Biraz şunu küçültelim. Yani büyütelim. Böyle iyi. Ben adamın peşini bırakmayacağım. Ama ilk önce bir şey yapmam lazım. Şu gri hala oyundaysa o griden o hani dondurucu bir tane silah vardı ya, onu almam lazım. Bir de bakın şu var ya, bir dakika. Bakın şu var ya, sarılı olan. Onun e, bir tane üçüncü mü dördüncü mü ne silah. Yani üst kattaki silahlarından biri. Şey ya da şu, bu ya da şuradaki diğer sarı. E, böyle bir yere aynı Spider-Man gibi uçuyorsunuz. İlk silahı da hatırla, hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar neyse, e, ikinci kata başlamadan ben direkt videoyu dondurayım. Siz de e, hemen siz, arkadaşlar zaten parayı sizinle harcayacağım. Hem daha eğlenceli olur hem daha da güzel olur. E, hemen hadi ben geliyorum. Arkadaşlar biraz daha biriktirdim. sekiz bin yüz elli dört oldu. Hemen şurayı açayım. Ben bir sekiz bin daha biriktirip geliyorum. Arkadaşlar e, şimdi on altı bin daha biriktirdim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şunu da açalım. Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada e, şimdi ben ikinci katı ve tüm yerleri tamamlayıp tüm paraları yani biriktirip sizinle birlikte hepsini açacağım. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar e, yüz on üç binim biriktirdim. Ama oyun bayağı bir kafayı yedi. Yani her zaman ne zaman böyle biriktirsem kafayı yiyor ama şimdi düzeldi çok şükür. Şimdi hepimizle birlikte şimdi harcayacağız. Bence yeter diye düşünüyorum. yüz on üç bindi yani sonuçta. Hemen şöyle hepsini takır takır açalım.
Bakın üç bin tamam. Şunu açalım. yirmi beş bin. Sonra şöyle otuz yedi bin. Oha yani ben böyle <laughs> planlamamıştım ama. Neyse. Hmm. elli bin. Evet, bunu da yaptık. Bakın arkadaşlar, size en çok göstermek istediğim yer bu. Ee, arkadaşlar bu arada şey, bunun ne olduğunu göstermeyi istemiyorum çünkü çok saçma bir şey. Ama siz yine de bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Çünkü ben bayağı bir yoruldum. Çünkü gecenin geç saatlerinde çektiğim bir video bu. O yüzden fazla biriktiremedim. Hemen size e, kullanmadığım eş-, yani şu eşyaların hepsini göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, bugün de tam tamamlayamadık. Arkadaşlar yalnız ben bu kıyafete bayılıyorum ya. Şuna bakın. Çok havalı değil mi? Bakın bu böyle bir tane bomba bırakıyor. Bu patlıyor. Böyle şekilde patlıyor. Bu da klasik ok ve yay. Bakın. Şöyle biriktirerek atabiliyor muyduk bunda? Yok. Bunda öyle biriktirerek atma yoktu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.